Yavuz Sultan Selim, Osmanlı tarihinin en sert ve en cesur padişahlarından biri olarak bilinir. Ama onun hakkında pek bilinmeyen birçok özellik var. Herkes onun sert mizacından bahseder, fakat Yavuz aynı zamanda son derece zeki ve ince ruhluydu. Küçüklüğünden itibaren çok iyi bir eğitim aldı. Arapça, Farsça ve Türkçenin yanı sıra Kürtçe ve Çağatay Türkçesini de biliyordu. Hatta Farsça şiirler yazacak kadar güçlü bir edebi yeteneğe sahipti. Divan edebiyatında Selimi mahlasıyla şiirler kaleme aldı. Ayrıca Yavuz Sultan Selim, Osmanlı padişahları arasında en kısa sürede en büyük fetihleri gerçekleştiren isimdi. Sadece 8 yıl süren saltanatı boyunca Osmanlı topraklarını iki katına çıkardı ve halifeliği Osmanlı'ya kazandırdı. Ama onun en büyük özelliği devlet adamlığıydı. Sert kararlar almasına rağmen devletin bekası için her zaman en doğru hamleleri yapmaya çalıştı. Yavuz Sultan Selim sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda büyük bir düşünürdü. Onun hakkında daha önce hiç duymadığınız ilginç bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz. Sizce Yavuz'un en dikkat çekici özelliği neydi? Yorumlarda paylaşın.